Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şimdi kardeşlerimle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. Benim adım Muhammed. En büyükleri benim. Sonraki kardeşim İbrahim. En son küçük kardeşimiz olan Damla. Ve şimdi Döner Efsanesi'nde yanlışlıkla dükkana girdim ama bir dükkana 2 dakika bakacağım arkadaşlar. Normalde önceden çekmek isterdim de şimdi şey olmuş. Fazla ben önceden başladık. Dün başladık. Günün 17'ye dedik. Şimdi 18'e. Şimdi başladık arkadaşlar. Oynamaya başlıyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız kanala. 2 dakika oyunun sesini kapatalım. Abone olup like atmayı unutmayınız. Tekrar ederim.
Herkes abone olsun lütfen.
Evet, ilk videomuzu paylaşıyoruz. İlk videomuz Döner Efsanesi oynuyoruz. Evet.
Her şey otomatik.
Evet, şöyle.
Biz 2 günden 80'e geldik.
Döner.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar farklı farklı videolar istiyorsanız yorumlara paylaşabilirsiniz.
Evet.
Mesela PUBG, Brawl Stars.
Yani PUBG'de de çok iyiyizdir. Öyle bot değiliz yani. Evet arkadaşlar, PUBG oynuyorsanız
Yani
İsimlerinizi ve ID'nizi yazabilirsiniz.
isimlerini,
ben çok iyi değilim.
Kız kardeşim o kadar oynayamıyor.
Çünkü ben sevmiyorum da.
çünkü daha çaylak. Ondan sonra arkadaşlar ID'nizi yazın. Sizinle belki bir gün VS'ye geliriz veya sizlerle oynarız.
Evet.
Evet.
Şu dilenciyi dövün.
Dövdük bile. Bir meyve suyu.
Ya bu hırsız gelmiyor artık ha.
Gelmezsin, iyidir.
<laughs> Canım istiyor onu dönmeyi.
Arkadaşlar hırsıza dikkat. Biz bir alan aldık diye hırsız artık hiç gelmediği için biz de çok şanslıyız.
Yani.
İşimiz daha hızlı oluyor.
Abi 2 dakika bekle, şunu vereyim.
Şuna bir fanta bir kola verin şu teyzeye.
Tamam.
Teyze. Teyze.
Verdik.
2 patates şaş gözlüye.
Şans gözlü.
Bir döner teyzemize.
Zengin teyze nerede ya?
Arkadaşlar size birazdan zengin teyzeyi göstereceğiz. Zengin teyze gelirse zengin teyze çok para verir.
Çok para veriyor.
O yüzden ona dikkat edin. Bu müşteriyi hiç kaybetmeyin.
Dönerci kimler seviyor?
Abi eşyalar
Arkadaşlar ve şu anda tablet üzerinde oynuyoruz. Yani telefonu değil bilgisayar dedik. Tablet üzerinde 3 kardeş beraber rahatça oynayabiliyoruz oyunu. Tablet üzerinde oynamak daha da mantıklı.
Hırsız geldi. Dilenci yani.
bakın şu dilenciye dikkat edin, her zaman kaçıyor. Vurmazsanız paraları vermez.
Parayı vermez. Altın verdi.
Ama hepsini de altın verdi.
Aferin ona.
Aa, zengin teyzemiz.
Arkadaşlar eğer bu videoya 30 like gelirse Brawl Stars oynayacağız.
Ve zengin teyze de geldi.
30 değil 500 like gelsin.
500 çok fazla abartmayalım.
O zaman tamam 30.
Zengin teyze gitti az önce, paralı hepsi.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Tekrarlıyoruz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Hepinizi çok seviyoruz.
Yeriz.
Her gün videolar paylaşmaya devam edeceğiz.
Damata.
Yani bazenleri bir yere gitsek yani. Biraz ses
Kız kardeşimin biraz sesi kısık.
Hasta.
konuşalım.
O yüzden sesi biraz kesik geliyor. Özür dileriz maalesef. Şöyle. Evet. Çok hızlı bir ilerliyoruz. Çok güzel.
Yeni buldum.
Boynu yamuk geliyor abi.
Zengin teyze ile gel.
Aa bakın bu en sondaki kırmızı saçlı zengin teyze. Buna çok dikkat edin. Bu çok para veriyor.
Bakın.
Baya bir çok para verdi.
Bir de hepsi altın değildi. Bazıları altındı. Sesim çok kısıldı ya.
Ne yapalım ama hastasın kardeşim.
Okul günleri geç atabiliriz.
Okul günleri ancak 2 veya 3.
İşte atabiliriz.
Video paylaşabiliriz.
Ah güzel.
Tak.
Of.
Hem de baya bir çok para verdi.
Oliver acayip para verdi.
Arkadaşlar dilenci de çok para veriyor. Çok şey istese.
Çünkü
Dilenci sokakta çok gezmiş, çok dilenmiş. Paraları
Saçıyor.
açıyor.
şuna iki döner. Aa, çok iyi, çok iyi.
Ama kendisi toplanıyor.
Unutuyorum.
Ben de anlatıyorum.
Bazen unutkanlık olabilir.
Döner döner. Abi döner yap, döner döner.
Döner hemen yolda.
Sarsana abi. Şu otomatik kesiciye hemen döner kesse.
Ben normalde fazla oynamayı bilmiyordum. Birkaç el atmaya başladım. Çok iyi olmaya başladım bu oyunda.
Evet arkadaşlar.
Süremiz çok az. 5 saniye, 5 saniye, 5 saniye, çabuk paralar.
İki meyvesi.
Tamam. Bitti.
Ay otomatik toplayıcı ya.
Abi reklamı
Arkadaşlar
Arkadaşlar
izleyecek miyiz?
maalesef reklam izlemekte sıkıntı olur mu bilmiyoruz da paraları almak için reklam izliyoruz.
bakın paramız çok fazla oldu.
İnşallah sizin için bir sıkıntısı olmaz.
Evet.
Dükkanda da bazı bir şeyler alıyoruz. Abi alacak mıyız bu tur?
Bakalım. Çünkü fazla para verdi. 1000 lira verdi. Yani siz de reklam izleseniz paranız daha da fazla olur arkadaşlar. Şu reklamları boş verin arkadaşlar.
7.000.
Siz para için reklamları izleyin. Çok fazla izleyin. Paranız olur da dükkanda bir sürü şey satın alabilirsiniz.
Bir şeyler. Biz bir sürü şey satın aldık da.
Şu reklamlar sayesinde bir sürü şey satın alıyoruz.
Mesela dükkana şimdi gidelim.
Böyle dükkana gidecek miyiz?
Dükkanda bir sürü şey alabiliriz.
Bakalım dükkanda neler var.
Biz bir sürü şeyi aldık, geliştirdik kendimizi.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik.
Yine reklam çıktı, kusura bakmayın.
Önümüze reklamda ama YouTuber da çıktı. Onun için de bir like ve abone olun.
Evet.
Hadi geldi. Evet, şimdi dükkandan da alalım.
Ne olsa. Abi biz bunları
Şimdi
Sadece 3 şeyimiz kaldı.
bitirdik. Tek 3 şeyimiz kaldı.
3 tane
Hangisini al?
Şunu alalım, şunu alalım. Onu hiç almayalım.
Evet onu al.
şunu alalım.
Bir de yine mi? Abi al bitsin zaten.
Tamam dur hele abi, şunu alalım.
Al bitsin.
Şunu alalım.
<laughs> Abi o insanı zorluyor.
Bu mantıklı değil.
Abi artık bu üçünü de aldıktan sonra bitiyor.
Abi o insanı zorluyor ama.
Daha fiyat abi paramız yok.
Ya bunu niye almadın? O abi turşusu istese mesela istiyor.
Siz söylersiniz.
<clears throat> Döneri abi kafana göre koyma. Belki turşusuz isteyecek.
Nar ekşisi.
Evet, şimdi geldi.
Bakalım neysiz istiyor? Hiçbir şeysiz. Oldu.
Al. Tamam.
Neysiz istiyor? Nar ekşisiz, bir de patatessiz.
Bir tanesini ekşisiz, bir tanesi de patatessiz.
Bir de patates. Abi niye nar ekşisi koymuyorsun?
Kom işte.
Diğerlerini istemeyen.
Abi çok kişi geldi.
Şu ikisi bunundur. Çakal herif, öyle istedin.
Evet öyle istedi. Yalan atmasın.
Patatessiz ve nar ekşisiz.
Tamam.
Abi çocuk üzülüyor.
Üzülsün.
Tip pas vereyim mi?
Yok yok, verme. Ağlasın havlasın. Şuna bir tane ver.
Şu deli oldu.
Aa, bak abi ne elini siz istiyor.
Oo, al.
Çok kol.
Allah. Ağlama.
Kesin. Abi nar ekşisiz ve yoğurtsuz istiyor.
Şu tam istiyor. O aç aydır.
Bir tane seviyor.
Neyse onunkini sonra ayarlarız.
Şuna bir tane ver.
Ay! Ay az kala kaçırıyorduk.
Az daha kaçıyordu.
Abi bir tane yoğurtsuz.
Öyle kafadan atıyoruz artık arkadaşlar. Yapacağımız bir şey yok.
Ne yapalım öyle oldu artık.
Bir tane.
Keşke almasaydık abi onları.
Nar ekşisi atmayı unutuyorum ya.
Zengin teyze neler istiyor?
Zengin teyze hepsinden istiyor.
Hepsinden.
Tamam, zengin teyze hepsinden hazırlıyor.
Arkadaşlar bir tane
Abi çabuk ol. Bir tane yoğurtsuz.
patatessiz
Bir tanesi patatessiz.
ve yoğurtsuz.
Bir dakika. Bunları zengin teyzeye vereyim. Zengin teyze böyle istiyor. Turşusuz da isteyen var.
Sinirlenenler var sanki.
Evet.
Ya ben hepsine nar ekşisi koyuyorum. %94 veriyorlarsa versin.
Versinler yani.
Yani gene param.
Hiç umurumda değil.
Al ya.
İşimizi zorlaştırıyorlar ya. Bize ne? Alsınlar yesinler.
Al. Al ye. 84 verdi.
Zıkkımın kökünü yesinler.
Ne yapalım?
Al yesin.
Geber lan.
Ne yapalım? 2 saat sizinkiyle mi uğraşacağız? Tamam abi sinirlenme be ya.
Ha ben sana dedim onu alma.
Ha?
Ben sana dedim bunu almaya.
Bir şey olmaz.
Keşke almasaydık.
Bak 66 verdi.
Abi çabuk iki dürüm. Çok sinirlendim ha. Vallahi abi dip pas vereyim mi?
Tick box.
İbrahim abi ya da sen verdin abi.
Şöyle bir full. Allah Allah, senin keyfine bakacağız. Hayır bir sürü döner hazır lan. Al çocuk adam.
Aa yine dilenci geldi. Dilenci. Ben bunu bir tane.
Abi adam sinirleniyor. Lan adam sinirleniyor.
Hangisi?
<clears throat>
Ver onu.
Dip pas ver.
Abi.
Kickboxer.
Aa, çok zorlaştık.
Ben abiye dedim şunu alma.
Evet abi herkes şeysiz filan istiyor.
Dinleseniz ya beni.
Abi aldı ne yapalım?
Ben o sıra onu aldım. Mahvoldum.
Bir şey olmaz.
Nasıl abi hiç olmaz.
Yok. Al.
Al.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Söyledik ya.
Şuna bir tane ver.
Gene de.
Şunu bir tane versin. Kim dipfaz verdi?
Ben değil.
Bir kişi dipfaz vermiş. Aa, bunu da verdi. Abi bir tane yoğurtsuz.
Ben abi sen ben şey yapıyorum, sen nar ekşisi yap.
Ama sen de müşterilere bak.
Bakıyorum ya. Al. Al. İki tane daha kolay
Bak bana bir.
Bir acilinden sipariş ver.
İki tane şey.
Bir tanesi yoğurtsuzdur.
Bir tane şey. Bir tane şey.
Arkadaşlar siz de izlerken sıkılmayın.
Bir tane şey. Bir tane.
Kendinize izleyin. İyi seyirler.
Bir tane acil hazırla. İbrahim, İbrahim o yoğurtsuz bunaydı.
Boş ver.
Bir şey olmaz.
Hepsine abi.
Abi bir tane turşusuz yapın.
Ya da ne turşusu, herkese böyle verek.
Bunlar ikisini daha güzel.
Ay.
Bugün bak pek kazanamadık.
Nasıl kazanamadık?
Oha. Ama abi bak. İşte bak sana diyorum ki şunu alma. Arkadaşlar reklamlardan özür dileriz sizden.
Rahatsız oluyoruz. Ben de kusura bakmayın.
Gel.
Ben bir de biraz karışıklık oldu çünkü zorlaştırdık.
Arkadaşlar Squid Game 2'yi izlediniz mi?
Biz izliyoruz, daha devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bence
Ha?
Evet arkadaşlar.
Bebek gideceğim.
Evet arkadaşlar.
Videom.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Kanalımıza gene de like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz.
bye bye.